Geç hadi. Şöyle şöyle. Başındakini çıkar. Tamam. Geçin yan yana. Şöyle yan yana geç. Yan yana geç. Sen de sona geç. Şunu ver. Ver bana. Geç. Geç oğlum.
Giydirebiliriz. Sonra onların konuşmalarını da yaparız yani çabuk şekilde.
Arkadaşlar.
Sen şöyle al bakalım şunları şöyle dağıtalım he.
Evet.
Hocam.
Mustafa.
Al bakalım sen de. Şöyle.
Mustafa hocam.
Beş tane, beş tane. Şöyle, şöyle he. Aynen bir yeşil bir kırmızı yapalım.
Evet.
Şu yeşili de verelim şöyle.
Çocuklar giyin tabii.
Tabii siz onları giyin görelim biz de. Herkes görsün yani. Hadi bakalım. Al bakalım sen de.
Çocuklar.
Evet, süper. Bunlarla çok güzel çalışmalar yapacağımıza inanıyoruz biz. Mümtaz hocamızla beraber, tamam mı?
Hocam özel mi getirttiniz?
Siz, sizlere evet, Türkiye Futbol Federasyonu bunları size özel olarak yolladı. Bu çalışmaların içerisine Bandırma da dahil oldu. Sizin okulunuz da on iki okuldan bir tanesi. Onun için bunlarla çalışacaksınız.
Erce, gel misin canım? Şöyle toplarımızı.
Toplar çok şey değil.
Evet hocam buyurun. Ee, şu anda e, takımlara malzeme dağıtıyoruz. Malzemeler nereden geldi, kim gönderdi, hangi takımlara veriyoruz? Bir anlatın lütfen.
Şimdi biz bu KOF projesinde Kulüp Okul Futbolu adı altında Ocak ayından itibaren toplantılarımızı gerçekleştirdik. Bandırma'da on iki tane okulumuzu seçtik. Bunlardan bir tanesi de Korgeneral Enver Akoğlu İlköğretimi. Mümtaz hocamızla çalışacağız kısmetse. Onlar on iki tane okula dağıtılan malzemeleri. Şimdi bugün hocamız bizi davet etti. Biz bir saha çalışmalarında göreceğiz. Bu malzemelerimizi de bu çocuklarımız kullanacak. Türkiye Futbol Federasyonu bu okullarımıza elli adet kapak dediğimiz, yani saha içerisi çalışmasında kullanacakları kapak, iki takım fosforlu yelekler ve on adet de futbol topu filesiyle beraber yolladı. Çok güzel çalışmalar yapılacağına ben inanıyorum. Biz bu Bandırma'da bunu zaten okullarımız gerçekleştiriyor. Çok saygıdeğer beden eğitimi öğretmenlerimiz sayesinde daha da geliştireceğimize inanıyoruz. Biz buralardan Bandırmaspor'un altyapısına ve Bandırma'nın diğer takımlarının temellerini oluşturacak öğrencileri belirleyeceğiz.
Bu Bandırma Spor olabilir. Bir baskı yok bizde. Bu projenin içerisinde karışık, kız erkek ayrımı yapmadan hocalarımızın belirlediği, öğrencilerimizin katıldığı iki bin bir iki bin iki, iki bin üç iki bin dört, keşke oluşturabilseydik iki bin beş iki bin altıya kadar inmek istiyoruz. Ama biz bunu şimdi bu şekilde belirleyip yılın sonunda da inşallah U on adı altında gerçekleştirecek olan bir ligimiz olacak. Buna da katılmak isteyen kulüpler veya okullarımız olduğu zamanlar biz bunu yapıp buranın da tabanını oluşturmak istiyoruz. Başlangıç olarak on iki okul seçtik. İnşallah çok başarılı bir çalışma yapacağız ve gerçekleştireceğiz. Örnek teşkil edecektir bu mutlaka. Gelecek yılda Bandırma'da daha üst seviyede festivaller gerçekleştireceğimize inanıyorum ben. Bu çalışmaların sonunda şimdi okul içerisi çalışmalarımız var ve biz de okullarımızı geziyoruz. Beden eğitimi öğretmenlerimizin tümüne malzemeler dağıtılmıştır. Bu dağıtılan malzemelerde bugün ilki gerçekleştirdik. Korgeneral Enver Akoğlu Okulu'nda Mümtaz hocamızla beraber bir saha çalışması yapacağız ve gözlemleyeceğiz. Sonra diğer okullarımızı da gezeceğiz. Ay sonunda da kendimizin belirlediği kurallar içerisinde altışarlı olabilir, onarlı olabilir. Kurmuş olduğumuz parkurlarda parkurları kullanacağız. Oyunsal anlamda maçlarımızı yapacağız. Bunun hiçbir rekabeti yok. Biz rekabet içerisinde olmadan bu işleri spor, sevgi ve saygı çerçevesinde gerçekleştireceğimize inanıyorum burada. Tüm öğrencilerimize de başarılar diliyorum.